Merhaba, ben Nesrin. Bugün ben Heidi oldum. Keçimle birlikte sizi köyümü gezdireceğim. Merhaba, ben Nesrin Eroğlu. İsviçre'den bildiriyorum size ama bu kez Zürih'ten değil. Yola çıktık ve masal kitaplarından fırlamışçasına bir manzaraya sahip olan bir yere gideceğiz. Spiez'e. Merhaba, ben Nesrin ve Nursen. Hepinize merhaba, ben Nesrin Eroğlu. İsviçre'de bir köy serime bir yenisini daha ekliyor ve sizi Kanton Tessin'deki Intragna adlı dar sokaklarıyla ünlü küçük bir köye getiriyorum. Herkese merhaba, ben Nesrin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Zürih'teki evimizin bahçesinden bir video hazırladım. Herkese merhaba, ben Nesrin.
Ben Nursen.
Geleneksel Oberwald gezimize hoş geldiniz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.